Kimlerle çalıştın bu dönemde?
İlk çalıştığım sanatçı Ece Seçkin oldu. Ece ile beraber yaklaşık bir yıl kadar bir çalışmamız oldu. İlk vokalistliğimi, yani ilk vokalliğimi daha doğrusu Ece'ye yaptım. Sonrasında Emre Kaya ile çalıştık. Onunla da yaklaşık bir 1,5 sene falan bir sürecimiz oldu. Peşine Linet Hanım'la beraber bir sürecimiz oldu. En sonda Demet Hanım'la, Demet Akalın'la beraber bir çalışma sürecimiz oldu. Bu 4,5 senede aslında kendimde fark ettiğim şey şu oldu. Şimdi ben kendi çapımda amatör olarak hep kendimi ifade edebilip icra ettiğim için müziğimi, işte ensemble duygusu, daha kalabalık önünde şarkı söyleme. Çünkü ben vokallik yapıyordum. Çalıştığım sanatçılarda haliyle işte kostüm değiştirirlerken ya da ne bileyim repertuarda işte vokalistlerine yer verirken şarkı söyleyip kendim perform ettiğim durum.